Sosyal Günlüğüm kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Evet sevgili öğrenciler, yazılı haftasına giriş yaptık. Yarından itibaren yazılı olacaksınız. Onun için ben de sizlere 7. sınıflarımız için yazılıya hazırlık sorularını derledim, hazırladım. Yeni sisteme göre ortak sınav olacaktır okulunuzda. Açık uçlu kısa cevaplı sorularla ben de sizlere bir şeyler hazırladım. İnşallah sizlere faydası olur diyerek hemen birinci sorudan başlamak istiyorum. Evet. Birinci sorumuz. Öncelikle kazanımımız yukarıda. Kazanımımızı okumayacağım. Direkt sorulardan devam edeceğim. İletişim türleri kaça ayrılır? Birer örnek veriniz. Evet. Yazılı mektup, 2 sözlü konuşmak, 3 sözsüz iletişim, jest ve mimik yazmanız yeterli olacaktır. Evet, soru 2'ye bakalım. Soru 2'de yine kazanımımız var. Aşağıda verilen akıllı işaretlerin ne anlamlarını altlarındaki boşluklara yazınız diye bir soru hazırladım sizlere. Evet, şurada genel izleyici kitlesi 7 yaş ve üzeri için uygun olması, artı 13 yaş, 18 yaş ve üzeri, şiddet ve korku, cinsellik, olumsuz örnek, evet, oluşturabilecek olan işaret yazmanız tam puan almanız için yeterli olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım. Derslerine hiç çalışmıyorsun cümlesindeki iletişim hatası nedir? Tek bir kelime yazmanız yeterli. Suçlamak karşıdakini olumsuz etkileyeceği için iletişim hatası olacaktır. Evet, soru 4'e bakalım. Soru 4 gelsin. Evet, soru 4. Kitle iletişim araçlarından 4 tane örnek yazınız. Oldukça kolay bir soru. Evet. Kitap, gazete, TV ve dergi yazmanız yine tam puan almanızı sağlayacaktır. Beşinci sorumuza bakalım. Evet. Beşinci sorumuz Osmanlı Devleti'nin siyasi güç olarak ortaya çıkış sürecini ve bu süreci etkileyen faktörleri açıklar. Biz de buna binaen iskan siyasetini tanımlayınız diye bir soru sordum. Sizler de Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de fethettiği yerlere kalıcı olabilmek için Anadolu'dan göçebe Türkmenleri yerleştirmesidir diye bir cevap yazacaksınız. Bunu kendi cümlelerinizde de yazabilirsiniz.
Evet, 6. sorumuz var. Divan-ı Hümayun'da yer alan aşağıdaki devlet adamlarının günümüzde hangi bakanlıklara veya görevlilere karşılık geldiklerini ilgili yerlere yazınız diye bir soru sordum. Padişah, devlet başkanı, sadrazam, başbakan, vezirler, devlet bakanları, defterdar, maliye bakanı, Şeyhülislam, Diyanet İşleri Başkanı, nişancı, devlet işleri özel kalem müdürü, Reisül Küttab, Dışişleri Bakanı, Kaptanı Derya, Deniz Kuvvetleri Komutanı yazmanız gerekmektedir. Evet, 7. sorumuza bakacağız. Evet, 2. Mehmet'in ilk hedefi İstanbul'u fethetmekti. Yani Fatih Sultan Mehmet daha Fatih unvanını almadan önce İstanbul'u fethetmek istemesinin birçok nedeni vardı. Bu sebeplere ilişkin örneklerden birer tanesini yazınız. Evet, ekonomik neden olarak İstanbul'un kara ve deniz ticareti yolları üzerinde önemli konuma sahip olması. Siyasi neden, Bizans İmparatorluğu'nun Osmanlı şehzadelerini ve Anadolu beyliklerini sık sık Osmanlı aleyhine kışkırtması diye bir cevap yazacaksınız. 3 numarada da dini neden, Peygamberimizin hadisinde İstanbul'u fethedecek olan komutanı ve askerleri övmesi dini neden olarak da yazılacaktır. Evet, son sorumuz. Evet, sözlük anlamı meylettirme, cezbetme, gönül alma olan istimalet politikası hakkında bilgi veriniz diye bir soru sordum. Evet, istimalet politikası nedir? Hoşgörü politikasıdır. Yani Osmanlı'nın fethettiği yerlerdeki insanların dini, dil, gelenek ve göreneklerine müdahale etmemesi diye bir cevap yazmanız gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek verirseniz evet, çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.